Burada hamur yoğuruyoruz, yufka yapıyoruz, şebit yapıyoruz, pazlama yapıyoruz, gözleme yapıyoruz. Burada yaptıklarımız bunlar. Mantı yapıyoruz. Mantıyı da sipariş üzerine alıyoruz, yapıyoruz canım, bu kadar. Buradaki ürünler doğal ürünler. Kat, katkısız ürünler buradaki ürünler. Ramazan'a hazırlık, gözlememiz var, pazlamamız var, mantımız var, yağlama var. Talep arttı fazlasıyla Ramazan'dan dolayı hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Katkısı olmadığı için burayı tercih ediyorlar. Siparişlerimiz yetişmiyor.
Ramazan çok yoğun geçiyor. Ee, elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz vatandaşlarımıza. Yapıyoruz yani elimizde olduğu, elimizden geldiği kadar.
Eskiden yapardık çocukluğumuzda, bu annelerimizden öğrendiğimiz bir elimizden gelen bir işti. Buraya da açılınca yaptığımız için geldik. Ve Ramazan geldiği için hazırlıkları devam ediyoruz. Ramazan siparişlerimiz çok şu an yoğun ve hicreyle çalışıyoruz. Eskidenki tadı anca burada bulurlar. Mesela aldıkları başka yerden bu lezzeti alamazlar.
Buradaki ürünlerimiz kesinlikle doğaldır. Hiçbir katkı maddesi kullanılmıyor. O yüzden siparişlerimiz bayağı yoğun. Biraz da Ramazan geldiği için daha çok sipariş alıyoruz. Örneğin sadece İncesu'ya değil, Nevşehir, Ürgüp, çevre illerden, çevre illerden de sipariş alıyoruz. Mesela Kayseri'nin buranın doğal olduğunu duyan hemşerilerimiz diğer hemşirelerimize söylüyor ve bayağı bir yoğunuz. Özellikle de Ramazan olduğu için.
Şu anda çebit, e, Kayseri'nin müthiş bu yağlaması meşhur. Şebit hazırlığımız, yufka, e, yufkayı buradan alınıyor. Mesela odun ateşinde piştiği için normal tepsi böreği yapılıyor. O yüzden yufka ve şebit, şu anda da mantı hazırlıklarına başladık. Bayağı yoğunuz yani. Özellikle Ramazan yaklaştığı için iftar ve sahur, iftar ve sahurlar için kesinlikle bizim ürünlerimizi tercih ediyorlar. Çünkü doğal, ev yapımı, el yapımı, anam babam usulü. Babaannenizin yufkasını istiyorsanız çıkın çıkın gelin.